Şafi olan birisi Hanefi imamın arkasında namaz kılsa ya da Hanefi Maliki bir imam arkasında namaz kılsa bu olur mu, caiz mi? Ehl-i sünnetin fıkıhta dört mezhebi var. Bunlardan bir tanesine mensup olan bir Müslüman başka bir mezhebe mensup olan bir imam arkasında namaz kılar mı kardeşlerim? Burada mutaahhirun ulemasından farklı şekillerde fetva verenler var. Fakat biz fukahamıza baktığımız zaman umum manada şunu görüyoruz. Şu örnekler bize, müçtehit imamlardan gelen şu örnekler dört mezhepten ama bunlarla sınırlı. Bir tanesi diğerinin arkasında namaz kılabilir. Çünkü mezhebul ami mezheb muftihi, avamın mezhebi müftünün mezhebidir. Oradan bir imamın arkasında kılıyorsa zaten avamdır, ona uyar, namazını kılar. Kardeşlerim, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhe göre birisi kan aldırsa, hacamat yapsa bunun abdesti bozulur. Ahmet bin Hanbel'e diyorlar ki, efendim bir imam kan aldırdı, siz de onun arkasında namaz kılacaksınız. Bu namaz olur mu diyorlar. O da keyfe la usalli halfe Malik'in rahimehullah. İmam Malik buna cevaz veriyor. Yani birisi hacamat yapsa, kan aldırmış olsa bunun abdesti İmam Malik Hazretlerine göre bozulmaz. Dolayısıyla İmam Malik şimdi bu halde mihraba geçmiş olsa ben nasıl onun arkasında namaz kılmam diyor. İmam Şafii rahmetullahi aleyh Bağdat'a geliyor. Sabah namazını kıldırıyor. Sabah namazında onun içtihadına göre kunut okunması gerekiyor. Ama okumuyor kunutu. Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadını esas alıyor. Ona göre namaz kıldırıyor. İmam Şafii, İmam Şafii iken Ebu Hanife'ye onun içtihadına iktida ediyor. Yine kardeşlerim, Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh Harun-ur Reşid arkasında namaz kılıyor. Harun Reşid o da kan aldırmış, hacamat yaptırmış. Ebu Yusuf'a göre abdest bozuluyor ama İmam Malik'e göre bozulmuyor. Harun Reşid de onun içtihadına göre namaz kıldırıyor abdest almadan, hacamat yaptırdıktan sonra, çünkü İmam Malik'e göre bozulmuyordu. Ebu Yusuf namazı kılıyor ama iade etmiyor. Bütün bunlar bize gösteriyor ki Ehl-i Sünnet dairesinde dört tane mezhep varsa onlardan birine mensup bir imam arkasında, yani Hanefi'nin arkasında Şafii cemaat, Şafii mezhebine mensup bir imam arkasında Hanefi cemaat namaz kılabilir kardeşler.